Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Marvel Lucky Block'ları oynayacağız. Yanımda Süper Ayıcık var. Hoş geldin Süper Ayıcık.
Hoş bulduk Akıncı, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Süper Ayıcık?
Ben de çok iyiyim, çok heyecanlıyım bugün. Lucky Block'larla seni yeneceğim için de çok mutluyum ayrıca.
Ben de çok heyecanlıyım ama ben hiç öyle düşünmüyorum. Seni yok edeceğim bugün ve yerlerimize geçelim istiyorsan Süper Ayıcık.
Sen öyle san. Ben mavi köşeye geçiyorum Akıncı.
Ben de kırmızıya geçeyim.
Evet. Chest'imize bakalım ilk önce. Oo, bir adet elmas kılıç ve elmas kazma var.
Aynı şekilde bende de var. Altın elma da aldık.
Evet, önce Lucky Block'larımdan başlayacağım. Arkadaşlar burada şanslı ve şanssız bloklarımız var. Burada şanslı bloklarımız var.
Evet arkadaşlar, bugün 15 Lucky bloğumuz var. Ve ben <laughs> kılıcım ve kazmamı unuttum Süper Ayıcık. Niye hatırlatmıyorsun ya?
Senin kazanmanı istemiyorum çünkü Akıncı.
Ben başlıyorum.
Ben de başlıyorum Lucky Block'larla.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Size de iyi seyirler. Kırdım. Oo, bana büyük zombi çıktı. Bana büyük zombi çıktı. Çok güçlü görünüyor.
Bana bal kabakları çıktı.
Kesemiyorum, çok güçlü. Neyse, ben bunu kesmeyeceğim. Diğerine devam edeceğim.
Bize elmas ve
Oo, bana çok güzel eşyalar çıktı. Seni yok edeceğim. Göreceksin.
sen öyle san.
Süper Ayıcık, bugün seni yeneceğim. Sonunda arkadaşlar süper kahraman savaşımızı yapacağız.
Evet, bakalım hangi süper kahraman olacağız.
Buradan kazandıklarımızla.
Aa, öldüm.
Oo, bana yine çok güzel eşyalar çıktı. Süper Ayıcık, seni bugün kesinlikle yeneceğim.
Bana neden bir şeyler çıkmıyor?
Bugün bir sürü süper kahramanımız var arkadaşlar.
Evet, 3 tane açacağım. Hadi. Umarım sonunda iyi bir şey çıkar. Hayır, hayır.
Uf, bana hiç iyi şeyler çıkmamaya başladı.
Ben resmen yok oldum.
Oo, bana köpekler çıktı.
Akıncı.
Çok iyi görünüyorlar.
Burada işe yarayan hiçbir şey yok.
Bana 5 tane köpek çıktı.
Benim köpeklerim öldü az önce Akıncı. Ah, elmalar da.
Oo, bana çok güzel bir yay attı. Seni kesinlikle bununla öldüreceğim.
Aa, yine öldüm.
Aa! Ben tuzağa düştüm Süper Ayıcık.
Ben sürekli tuzağa düşüyorum.
Ölmeyi bekliyorum.
Ve elimde hiç işe yarar bir şey yok.
Örümcek ağı tuzağına düştüm ve lava düştüm. Ölüyorum Süper Ayıcık.
Hayır, ne kadar şanssızım.
<laughs> Ben yeniden doğdum.
Bunu öldüreyim de hemen devam ediyorum. Aa, bana zehir atıyor.
Arkadaşlar, o bana at zırhı çıktı. Seni bunlarla da yenebilirim. Bana slime kalesi çıktı. Bu slime kalesi çok güzel görünüyor Süper Ayıcık.
Artık bir şansım yaver gitse çok mutlu olacağım. 5 tane yan yana dizdim.
Ben hala yanıyorum. Bana çok güzel eşyalar çıkıyor. 5 tane köpeğim hala duruyor. Seni onunla yeneceğim.
Aa.
Benim son lucky bloğum kaldı. Sonra diğerlerine geçeceğiz arkadaşlar.
Ah, diamond, diamond, diamond çıktı, diamond çıktı.
Oo, bana çok güzel bir şey çıktı. Şimdi para atıyorum içine. <laughs> Atamadım.
20 tane diamond çıktı bana.
Oo, bana çok ciddiyim. Çok fazla elmas çıktı süper ayıcık. Seni bunlarla yeneceğim.
Ciddi olamazsın Akıncı.
Şimdi ben şanssızlara geçiyorum. Birazcık da patlatma zamanı.
Ben de aynen öyle.
Çok korkuyorum bunlardan ne çıkacak süper ayıcık. Aa, bana bir çubuk çıktı sadece.
Sadece çubuk mu çıktı?
<laughs> Ucuz yırttım. Sadece bir çubuk çıktı.
Şanssızlardan sadece çubuk mu çıktı gerçekten?
Aa!
Tuzağa mı düştün?
Patladım, öldüm.
Şimdi şu an ben de başlıyorum şanssızlardan ve çok korkuyorum. Umarım çok kötü şeyler çıkmaz. Uzak uzak kaçmak istiyorum. <gasps> Aa, ben şanssız yaş.
Bana Bob çıktı. Bana Bob çıktı. Süper ayıcık, ben kesin öldüm.
Aa, ben şanslıları açmışım, karıştırmışım.
Bana Bob çıktı süper ayıcık. Ben kesin öldüm. Çok güçlü görünüyor.
Bana çok iyi şeyler çıktı. İnanamayacağın kadar iyi şeyler çıktı.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Köpeğimi öldürdü Bob. Kötü, çok kötü bir insana benziyor. Hatta insan bile değil, zombi bu, süper ayıcık zombi. Öldürdü beni ya.
Aa, şanslı şeyden çıkana bak. Gerçekten bu mu çıktı? Elmas çapa mı çıktı sadece?
Bob'dan kaçacağım, öldüremiyorum.
Bu da ne böyle? Bunu aşağı ne olacak?
Ah! Yine bana patlama çıktı, yine öldüm. Süper ayıcık. Ben sürekli ölüyorum.
Oo, inanamayacaksın. Mükemmel şeyler çıktı bana.
Bana saman balyası çıktı sadece. Arkadaşlar şimdi ben şanslılara geçiyorum. Umarım bundan iyi şeyler çıkar da süper ayıcığı yenerim süper kahraman savaşında.
Ya hayır ya. Son attığımda kurşunlarım da hep çok kötü geliyor.
Bob hala peşimde. Kaçtım Bob'tan arkadaşlar, evet. Şimdi şanslı blokları açalım. Oo, bana zırh çıktı.
Şanslılara geçtim ve bana hiç iyi şeyler çıkmadı.
Oo, bana süper şeyler çıktı ama öleceğim, Bob geldi. Çok korkuyorum Bob'tan, süper ayıcık.
Evet arkadaşlar. Şanslıları açmaya başlıyorum şu an ben de. Şu ana kadar şansım hiç yaver gitmedi. Üstüne bir de şanssızları açıyorum. Selam tavuk. Sen bu taraftasın, belki seni de patlatırım diye buraya koyuyorum şanssızları.
Hayır. Bob beni öldürecek. Bob beni öldürecek.
Bob onu öldür lütfen Bob.
Arkadaşlar Bob çok korkunç. Üstünde büyülü zırhlar ve büyülü kılıcı var.
Aa, şanslıyım gene.
Oo, bende 20 tane elmas var ama öldüm.
Olamaz, olamaz, bana da Bob geldi.
Öldüm.
<laughs> Öldü arkadaşlar Süper Ayıcık, çok komik öldü hem de.
Bunu bana mı yolladın sen Akıncı?
Oo, ben yine öldüm galiba.
Kendini süper kahraman sanıyorsun ama sen hiçbir şey değilsin.
Gördük, ben süper kahramanım arkadaşlar ama bugün farklı süper kahramanlarla oynayacağız.
Bakın arkadaşlar. Orada Bob geziyor onu. Öldür onu Bob. Akıncı. Yine tuzağa düştün galiba.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Süper Ayıcık kendini hapsetti.
Kaldım orada, olamaz.
<laughs> Kazmaya çalışıyor ama beceremeyecek. Arkadaşlar bana büyülü kitaplar çıktı.
Arkadaşlar buradan nasıl çıkabilirim? Sanırım ölmek istiyorum.
Tek çare ölmek, tek çare ölmek Süper Ayıcık. <laughs> Sana Akıncı dedim.
Kendini benimi karıştırdın.
Ben yine öldüm. Süper Ayıcık.
Benim son bir tane bloğum kaldı, o da şanssız blok. Sana ne çıktı öyle? İyi bir şeyler çıkmış gibi.
Ben son bloğumu da kırdım. Cidden hiç iyi geçmedi benim için. Süper Ayıcık.
Benim için de öyle. Bakalım son bloktan yine tuzak çıktı.
<laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, yine tuzağa düştü.
Malzemelerini söyleyebilecek misin bakalım? Bana hiç zırh çıkmadı.
Bana bir tane zırh çıktı. Hem de çok güçlü bir zırha benziyor ama göreceğiz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimdeki sadece bunlar var. Bunlarla bakalım Akıncı'yı yenebilecek miyim? Ama Akıncı çok kolay bir rakip olduğu için bence kolaylıkla yenebilirim onu.
<laughs> Biraz da güleydim bu espriye.
Espri değildi ki, bu gerçek, bunu herkes biliyor. İsterseniz arkadaşlarımız bunu yorumda belirtebilir.
Süper Ayıcık, seni bugün yeneceğim Süper Kahraman Savaşı'nda.
Arkadaşlar sizce kim yener? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar, Lucky Block'larımız bitti. Elimizde eşyalarımız var. Şu an satıcıya gidip süper kahraman bloklarımızı almaya gideceğiz.
Hadi şimdi orada devam edelim.
Arkadaşlar bugün satıcının önüne geldik ve şimdi süper kahraman kıyafetlerimizi alıp arenada savaşmaya geçeceğiz, değil mi Süper Ayıcık?
Evet Akıncı, bol bol Emerald ve Diamond'ım var. Sen ne durumdasın?
Bende de biraz var ama çok da yok yani. Biraz korkuyorum, sende çok var.
<laughs> Şimdi seni alt üst edeceğim. Hangi süper kahraman olacağız acaba? Çok merak ediyorum.
Neyse içeri geçelim.
Haydi devam edelim.
Merhaba asistan.
Selam asistan. Gözlüklerin yakıyor.
Evet, satıcıya geldik arkadaşlar. Şimdi buradan kıyafetlerimizi alacağız.
Selam satıcı. Oo, paraları basmış baksana, altın sırtları çekmiş.
Oo, bir sürü süper kahraman var.
Oo.
Bir sürü silah var. Sen ne olacaksın Süper Ayıcık?
Ben düşünüyorum şu an Thor olmak istiyorum.
Ben de Batman olacağım galiba.
Thor olmak istedim ve evet Thor oldum. Senin paran yetiyor mu öyle şeylere?
Ben de Batman oldum ve bir tane de silah alayım. Ne almalıyım ki?
Aa, acaba hangisinden alsam?
Ya çok kararsız kaldım şimdi.
Ben ikisinden de alabilecek kadar paraya sahibim.
Hepsi de çok güzel. Ya bende o kadar yok. Ben sadece taramalı alacağım. Tüfek.
Bir tane sniper mı alsam? Bir tane pompalı almaya karar verdim.
Ya, param arttı. İstersen sana atayım da bir şeyler al kendine.
Hayır ya, gerek yok Süper Ayıcık, beni aşağılama.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, biz giyinelim. Arenada tekrar devam edelim arkadaşlar.
Haydi arenada görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda süper kahraman olduk. Ben Batman oldum. O da Thor oldu arkadaşlar. Birazdan savaşacağız. Hangimiz iyiyse kazanacak değil mi Süper Ayıcık?
Evet Akıncı, bu senin son savaşın olacak. Hazır mısın buna?
Hazırım. Yerlerimize geçelim istiyorsan.
Haydi hazırsan başlayalım.
Çok çekişmeli olacak Süper Ayıcık. Ben çok heyecanlıyım.
Ben çok güçlüyüm ve kendime çok güveniyorum. Batman Akıncı.
Haydi başlayalım o zaman.
Haydi.
Saldırıyorum.
Ah, tutturamadım. Aa, bana saldırıyor.
O ben şey fırlatıyorum sana.
Neler fırlatıyorsun bana?
Dart fırlatıyorum.
Aa, sen ne? O zaman onu da kendini yaklaştırmıyor.
Çok güçlü dartlarım var. Oo, çok güzel vuruyorum. Süper Ayıcık'a çok vuruyorum arkadaşlar. <laughs> Çok, çok kötüsün.
Akıncı bekle. Sana öldürücü darbeyi vuracağım birazdan.
Aa, aa, öldürüyor arkadaşlar, öldürüyor.
Evet arkadaşlar, Thor'un çekicinin gücünü bilmeyen yoktur. Ne oldu? Aa, o da ne? Bunlar da ne? Yarasa ordusu.
Arkadaşlar kaçtım oradan.
Yarasa ordusu.
Sis bombası atarak oradan kaçtım. Ama benim hala peşimde.
Aa,
Çok korkuyorum arkadaşlar. Üf, kulağımı sıyırdı.
orada yemek yiyor.
Evet arkadaşlar, çok güçlü, çok güçlü Thor.
Bekle Batman.
Batman o kadar da güçlü değil galiba.
O da ne? Bana ne zehri attın sen?
Evet arkadaşlar, şu an ona zehir attım.
Aa. Aa.
Elektrik attım arkadaşlar. Batman'de böyle özellikler var.
O zaman sana özel elektrik gücümü göstermiş miydim?
Hayır, hayır.
Arkadaşlar.
Hayır, bana elektrik atıyor. Hayır, hayır.
Yaklaşmana asla izin vermem.
Hayır arkadaşlar, Thor çok güçlü. Ah!
Batman üzerime oynuyor ama. Aa, şu an buraya çok sıkıştım. Biraz uzaklaşmalıyım arkadaşlar.
Vuruyorum, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ben silahımı kullanacağım.
Aa, bir de ateş etmeye başladı. Senin varsa benim de silahım var.
Arkadaşlar silahı da çok güçlü arkadaşlar.
Silahımın mermisi bitmiş. Olamaz. Diğer silahıma geçeyim. Benim iki tane silah. Oo, o da neydi öyle?
Arkadaşlar patlamalı dart attım şu anda. Ama o da bana çok vuruyor arkadaşlar.
Oo. Headshot derler buna. Ben hiç duydum mu daha önce?
Arkadaşlar zehir atıyorum ama hiçbir işe yaramıyor. Thor çok güçlü arkadaşlar. Süper Ayıcık da çok güçlü olunca.
Daha hiç canım gitmediğinin farkındasındır umarım.
Benim canım çok gitti. Neyse sis atmayacağım. Kaçmak istemiyorum.
Yakaladım seni. Ah.
Canım çok gitti arkadaşlar. Ölmek üzereyim.
Az kaldı, ölmek üzere biliyorum. Ama beni yakınlaştırmıyor. Bana dartlarından atıyor.
Ah! Çekicini yedim Thor'un arkadaşlar. Çok güçlü bu.
Hadi.
Hayır. Ay, pompalı tüfekle vuruyor.
Hadi. Son çok az kaldı. Olamaz, bu silah da bitmek üzere. Olamaz, bu silahın nerede? Kaçma Batman.
Oo.
Patlama hasar yapıyorum ama hiç vuramıyorum arkadaşlar. Batman çok güçsüzmüş. Keşke başka bir şey alsaydım ya.
Ah kılıcım. Ah çekicim kayboldu. Çekicim.
Arkadaşlar Süper Ayıcık çekicini kaybetti.
Ah çekicimi çaldım.
Çekicini çaldım arkadaşlar. Sıkıyorum.
Olamaz, silahı da bitmemiş henüz. Ah kılıçla girerim ben de.
Hayır hayır hayır.
Elektrik gücü.
Bende de elektrik var. Hayır vuramadım arkadaşlar.
Olamaz. Elektrik gücüm de çalışmıyor. Çekicimi gördüm.
Arkadaşlar çekicini aldı, çok güçlü.
Olamaz.
Arkadaşlar ben dart atıyorum ama ölmüyor.
Yakınlaşırsam çok kötü olacak senin için.
Arkadaşlar hayır hayır öldüm arkadaşlar.
İşte bu.
Süper Ayıcık beni yendi arkadaşlar. Thor Batman'i yendi.
Sana demiştim en baştan beri. İşte bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çekicim çok güçlü. Ve onu doğduğuna pişman ettim.
Ben öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bugünkü Süper Kahraman Lucky Block Savaşı'nda ne yazık ki Süper Ayıcık yendi. Ben Akıncı'yı yenildim arkadaşlar. Bir dahaki Süper Kahraman Savaşlarını bekleyin. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.